Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlere Bind map'inde bu teleporttan geçip A'dan B'ye nasıl tekrardan line-up attığımı göstereceğim. Birinci videoda çok anlamayanlar olmuş. Bu sefer gerçekten çok ciddi anlatacağım. Şakasız bu. Bayağı ciddi bir video olacak. Cidden çok detaylı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bu harbiden çok ciddi bir video bu arada. Şimdi geldiniz buraya, Spike'ı kurdunuz.
Spike burada.
Ben buradan atlıyorum. Böyle bir iki bakıyorum, sonra direkt gelip kuruyorum. Hiç umuruma bile gelmez. Diğeri takım arkadaşlarım halletsin. Sonra hiç arkama bakmadan direkt çıkıyorum. Kaçıyorum. Bana ne? Bakan baksın. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Tamam mı? Bak kurdun. Kurdun, çıktın, buraya geldin. Şimdi ilk yapacağın şey gözün map'te olacak. Bak gözüm sol üstteki map'te, tamam mı? Haritayı izliyorum. Şu an bizimkiler burada savaşıyorlar filan cart curt. Hani bizimkilerin ölmesini bekliyorum ki çok verim alayım line-up'ımdan. Genelde pro oyuncular bile yani fight içinde savaşırlarken line-up'ı atıyorlar yani. Çok saçma bir olay o. Neyse, bunu anlatmayayım. Şimdi arkadaşlar bakın, şurayı takip edin. Ha, buraya bak. Burayı takip edin. Geçen videoda bunu Viper'ın serçe parmağıyla anlatmıştım. Anlamamışsınız. Bakın şurayı bakın. Oraya yüzün altındaki çizgiyi getiriyorum. Bakın tam şuraya. Bu çok basit ya. Bu yüzün altındaki çizgiyi buraya getirip bak hiçbir şey yok. Bunu böyle direkt atıyorsun. Bu fenasal basit. Bak. Bu çok net düşüyor. Tamam. Bak şimdi geldim buraya işte. Baktın, istersen Viper'ın serçe parmağını koy, istersen yüzü koy. Yani hiçbir şey değişmiyor. Attım bunu, tamam mı? Geçtim. Tamam, bu birinci videoda burada Sage'lere laf atmıştım. Onlara çok sinirlenen arkadaşlar olmuş. Onlar da kusura bakmasınlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz bak. Bunu nasıl göstereceğim? Ha, bura işte bura. Bildiğin bura. Bunu çok ciddi anlatıyorum. Hani cidden anlayın diye. Şimdi buraya geldiniz. Bazı Onidori diye bir kanal var mesela. O buradan atıyor. O buradan şöyle bir şey yapıp atıyor. Mesela bu çok saçma. Bu gitmiyor mitmiyor. Şimdi size bunun daha kolay yolunu anlatacağım. İlk önce cross'umu kırmızı yapayım göremeyen arkadaşlar için. Bu arada ayarlarımda şöyle bir bakın ufaktan. Yani buradan artık anlarsınız. Bunu böyle şey yapayım. Heh, şimdi. Bakın şuna ana şeyimiz bu, tamam mı? Şimdi bunun yanına geldiniz. Bak şu an yanındayım. Azıcık üstüne kaldırdınız. Zıplayacağım ve aynı anda basacağım. Bak en önemli yeri burası. Zıpladım, aynı anda bastım. Bu çok basic ya. Zıpladım, aynı anda bastım. Bu kadar yani. Bak gördüğünüz gibi her yerine geliyor. Zaten Spike buraya kuruyor. Her yerine geliyor. Bu kadar basit yani. Bunu anlamayanlar olmuş. Galiba 3. videoyu da çekeceğim. Ama inşallah bunu da anlarsınız. Çok basit. Böyle yapamadığınız bir şey olursa sorun, yazın. Yardımcı olayım. Çoğu arkadaşa yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle çoğu map'te de rotasyon line-up'ları size gösterebilirim. Aynı bunun gibi. Böyle çok fazla map'te var. Mesela şurada da bir tane var. Şuraya ilk başına şuradan atıyorsunuz. Sonra ikincisini buradan atıyorsunuz. Sonra buraya gelip buradan böyle oynuyorsunuz. Yani bu bayağı OP. Bunları size gösterebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.